Efendim merhabalar, Ahmet TAŞPINAR ben. 11 Aralık Cumartesi günü yapılacak olan E-YDS için bir grubumuz başlayacak. Bu grubun içeriği nedir? Onunla ilgili bilgilendirme için ekranın karşısına geçtik. Ne yapacağız? İçerik ne olacak? Nelerden bahsedeceğiz? Nasıl gideceğiz? Şimdi hemen şu ekranı bir paylaşalım. Bizim açtık. İçerikte neler var? İçerikte neler var? Umarım görüyorsunuzdur şu anda. MODADİL içerisinde, Modadil'in öğrenci paneli içerisinde bir E-YDS modülümüz aktif hale gelecek. Diyeceksin E-YDS modülü ne? Modülü ne? Diyor ki çözümlü soru bankası var. Dostum burada vatandaş sana çözümlü soru bankasında içerik olarak neler vermiş? Tıkladım mesela phrasal verbs'e. Tıkladım, bir açsın bakalım. Bilgileri temizle diyelim. Bu arada sistemin de nasıl çalışmış olduğunu görürüz. Teste başla dedik. Dikkat, açılıyor. Açılmak üzere açıldı. Bakınız EYDS'deki formatın aynısıyla bir sistemimiz var. Turn back, wait for, take to, pull up, rely on. Dostum Pakistan diye gelmiş. İşaretledim, salladım bir seçeneği. Sonraki soru dedim. Dikkat edersek bize net açılan sistem içerisinde EYDS'ye ilk baştan hazırlanıyormuş gibi sistem bizi %100 yönlendiriyor. O formatın aynısı. Ya çiziyorum, sınavda da aynı şekilde çiziliyor. Tıklıyorum, yine aynı şekilde o fosforlu çizilmiş olan kısmı gidiyor gibi gibi gibi. Gözden geçir kısmına geliyorum. Ya ben daha birinci soruda cevaplandı yazıyor bak. İkinci soruda cevaplanmadı, hemen geçiyorum vesaire. Şimdi burayı bir kapattım dostum. Burayı bir kapattım. Burası dedik ki bir E-YDS modülünün içerisinde neler var? Çözümlü soru bankası var. İçerisinde yok yok. İçerisinde kaç tane soru varmış? Hemen kopya çekiyorum. Vallahi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Gördüm. 3421 tane soru var. Çöz çöz bitmez. Farklı farklı soru tiplerini ayrı bir şekilde koymuşuz. Şunu bir kapattım. 7 özgün deneme sınavı var. Dostum tıklıyorsun. Ardından sana teste başla diyor. Başlıyorsun, soruları çözüyorsun. Bu kısmı da geçtim. Şimdi biraz daha aşağı indim. Başka neler var içerisinde? YDS formatında son 10 sınav. Tıklıyorsun dostum. 2013 YDS ilkbahar, sert bir sınavdır bu arada. Net çözümünü yapıp ayrıntılı bir şekilde izliyorsun ya da okuyorsun. Deneme sınavları var 2 tane. Şimdi bu açılan kısımlardan bir tanesi. Tamam mıdır dostum? Şunu bir kapattım. Aynı zamanda 60 günde YDS kelimeleri açılıyor. 60 günde YDS kelimeleri bizim zaten Aplikasyon olarak, uygulama olarak da hem iOS hem de aynı şekilde Android telefonlara indirebildiğiniz bir format var. Net, zaten indirin, zaten onları indirin, mutlaka kullanmaya başlayın. Format olarak net sınav tadında kelimeler çalışın. Bu da açılıyor aynı zamanda size. Önemli posterler kısmı da açılıyor. Bunlar zaten bizi yeterince doyuruyor. Peki aynı zamanda hoca orada bir tane kitap var. Evet. Şimdi o kitaba geldiğimizde hemen şuradan stop share diyeyim. Evet. Şu kitaptan da 51 saatlik 1 Kasım itibariyle başlayacak olan o grubumuzda Türkiye'de bunun eşi benzeri yok. Yani orada yazıyorlar E-YDS, YDS, YÖKDİL için, tüm İngilizce sınavlar için yok dostum böyle bir şey. Bizim bu kitabımız net sadece E-YDS için hazırlanmış bir kitabımız. İçinde ne var? İçinde 20 günde E-YDS, 20 tane ders var. 20 tane dersin içerisinde neler var esasında? Hemen bir tanesini açtım. Kaçıncı günü açayım mesela? 6. günü açtım. 6. günün içerisinde kitabı tanıtıyormuş gibi oluyorum şu anda ama derste ne yapacağımızı anlatacağım. 6. günde şu var. 5. günde anlatılan konu her neyse onunla ilgili bir tane bir testimiz var. Bir tane testimiz var. Ne ile ilgiliymiş mesela? Aktif pasifle ilgiliymiş. Bu arada kitabın güzel yanı şudur. Teste geçmeden öncesinde dostum şunlara şunlara bakacaksın diye testi çözerken her testin yukarısında her konuyla ilgili şuna bakacaksın, şuna dikkat edeceksin, şuraya gitmeyeceksin şeklinde açıklama var. Sonrasında bir tane 16 soruluk testimiz var. Bitti. Daha sonrasında başlıyor konu anlatmaya. Derste ben konu anlatmayacağım. Ben derste sadece ve sadece soru çözeceğim. Burada bir anlaşalım. Sen konunu çalışıp geleceksin. Sen zaten belirli bir seviyedesin EYDS'ye giriyorsan. Belirli bir altyapın var. Bu bizimle olmuş olabilir, başka bir kurumla olmuş olabilir veyahut kendi başına yaptığın çalışmalarla olmuş olabilir. Ne yapacaksın? Yapacağın şey şu, derse çalışıp geleceksin. Peki dedik ki anlatılan konuyla ilgili bir tane test var. O bittikten sonrasında bir okuma parçası, onun ardından Türkçesi, daha sonrasında yakın anlam, eş anlamları veriliyor. Ve ardından her günün ardından 20 tane gün var. 18 günden bahsediyorum. Vocab ve prep test var. Bu tam sınav formatında hazırlanmış. Hem seçenekler hem soru kökü olarak sert ifadelerin olduğu. İçerisinde bu arada vocab prep testi ne var? Kelime, isim, sıfat, fiil, zarf. Aynı zamanda phrasal verb, aynı zamanda preposition içeren bir tane test var. Ve aynı zamanda burayı bitirdik dostum. Bu birinci gün. Biz 18 bitti, 18 tane konu, 18 tane gün bu şekilde. 19 ve 20'de de içinde birer tane deneme sınavı var. Ha, çok sağlam bir çalışma olacak yapacağımız çalışma. Dedik ki o zaman toparlayalım. 1 Kasım itibariyle kursumuz başlıyor. İlk söyleyeceğim şey bu. 11 Aralık'taki cumartesi günü saat 1.45'te olan sınava hazırlanıyoruz. Toplam 51 saatlik bir çalışmamız var. 17 oturum olacak. Derslerimizin saatlerini söyleyelim. Derslerimizin saatleri, durun şunu bir durdurayım.
Akşamları saat 19'da başlayıp 22'ye kadar devam edecek. Uzatma hakkına hoca her zaman sahiptir. Yalnız derse katılmanın en önemli şartı şu. Zoom'dan yapılacak program ve Zoom'dan yapılacak olan derslerde öğrencilerin hepsi kamerasını açmak zorunda dostum. Hoca burada çünkü arıza. Orada öğrencinin ne yapıp ne yapmadığını görmek istiyor. Orada beni dinliyor mu dinlemiyor mu bunu görmek istiyor. Onu görmek istiyorsa sen de açacaksın. Gruba yok ben açamam. Gelme o zaman dostum grubumuza. Grubumuz 51 saat sürecek. Altyapıyı ayarlamak için bu arada sağlam. Aa, ondan bahsetmedik. Bir dakika, bir dakika. Hemen share screen diyorum bir kez daha. Öğrenci panelinin olduğu kısmı tekrar paylaşıyorum. Orada bir şey gösteriyorum. Bakınız. Şurada YDS hazırlık pasajları var. Toplamda 500 tane metnin olduğu, tam böyle ÖSYM'nin sınavlarındaki formatın aynısıyla bize pasajlar veriliyor. Ve bu sistemin güzel yanı şudur. Bunu biraz daha küçültebiliyor muyum? Evet, küçülttüm. Şimdi bir tane pasaj var. Şu bu arada sistemi de görmüş olalım. The Marshall Plan, çoğumuz biliyordur zaten bunu. Was not a simple program for transferring massive. Massive'in anlamı neymiş? Kırmızının üzerine geldik. Üzerine geldiğinde sana Türkçe karşılıklarını veriyor. İlki bu. Pasaj okuyorum. Ama ben sana şunu söylemiyorum. Kardeşim git pasaj oku gel demiyorum. Diyorum ki burada görmüş olduğun kelimelerin ile ilgili başlıyorsun kelime kartlarından çalışmaya. Ha, sistem sana birebir o self study denilen kendi başına çalışma formatıyla net yönlendiriyor. Agricultural neymiş? Tarımsal. Reduce neymiş? Azaltmak. Pasajda geçen kelimeler bitmedi. Çeviri çalışması. Okuduğun her cümlenin istersen yazabilirsin Türkçesini. O kadar uğraşma sen. Ben sana doğru çeviriyi verdim. Sen okuduğun cümleyi doğru anladın mı, anlamadın mı? Dostum buraya gel bir bak. Geldim cümle analizine. Her cümlede anlatacağım şeyler var. Tıkladım birini. Adam bize cümleyi vermiş, ilk cümle. Ardından Türkçesini vermiş. Ardından demiş ki dostum ben sana not for transferring but'ı anlatıyorum. Not but yapısı varmış ahali. Aynı zamanda for'dan sonrasında gelen fiil ing takısı alıyormuş. Yani dil bilgisi anlatıyor sana. Ardından okuma parçasının soruları var. Okuma parçasının her biriyle ilgili sorularımız var. Peki o zaman ne oldu? Toparlıyorum. Şuraya da notumu aldım. 1. 51 saatlik dersimiz var. 2. E-YDS modülü açılıyor. 3. 60 günde kelimeler açılıyor. 4. 500 pasaj açılıyor. 5. 20 günde E-YDS kitabı verdiğin adrese geliyor. Online yapılacak olan bu dersi yüz yüzeymiş gibi görmek için de mutlaka derste senin ekranını açman gerekiyor. Efendim bizden bu kadar. 1 Kasım'da başlayacak olan gruba bekliyoruz. See you diyelim.